Vicdan, içimizde yankılanan o ses, bizi doğruya, iyiliğe ve merhamete yönlendiren pusula.
There's a dog here. Doesn't look very well.
Peki, vicdan sahibi olmak ne anlama geliyor? Bu sadece insanlara karşı değil, yaşadığımız dünya ve içindeki tüm canlılara karşı da sorumluluk hissetmek demek.
Maybe he's stuck. You okay? He doesn't look okay. Can't see anyone, there's no tracks.
Bu hikaye bir yolculuk ve bir kurtarma operasyonu ile vicdanın ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini gösteriyor.
He's covered in mud. But I'm going to see if I can do something. Puppy. Maybe he's stuck.
Kanada'nın uçsuz bucaksız doğasında bir adam tek başına kano yolculuğuna çıktı.
You okay? He doesn't look okay. Can't see anyone, there's no tracks.
Amacı Rocky Dağları'ndan Montreal'e kadar uzanan zorlu bir parkuru aşmaktı.
He's covered in mud. But I'm going to see if I can do something.
Yolculuğu sırasında nehrin kıyısında yaşlı bir köpeğin bir ağaç kütüğünün altına sıkışmış halde olduğunu ve yardım için ağladığını fark etti. 14 yaşındaki köpek günlerdir orada mahsur kalmıştı ve arka bacaklarını artık kullanamıyordu. Adam vicdanının sesini dinleyerek harekete geçti. Öncelikle yaşlı köpeği sıkıştığı yerden kurtarmak için ağaç kütüğünü dikkatlice kaldırdı. Ardından onu kanosuna alarak en yakın yerleşim yerine götürdü. Köpek o kadar güçsüzdü ki neredeyse hiç sesi çıkmıyordu. Ama adam onun hayatta kalması için elinden geleni yapmaya kararlıydı.
Not yet to make some phone calls and see what we can do. You ready to come on the dock? Come on up. Hello.
Nihayet bir evin önüne vardıklarında adam seslendi. Ev sahipleri koştura koştura geldiler ve köpeklerini o halde görünce büyük bir üzüntü yaşadılar.
I'm Yeah. It looks like it's been there a long
Yaşlı köpekleri kaybolmuştu ve günlerdir onu arıyorlardı.
time. I dragged him out of the
Onu o halde bulacaklarını hiç düşünmemişlerdi.
mud and put her on my canoe.
Adam köpeği onlara teslim etti ve onların minnettarlığıyla karşılaştı. Bu hikaye vicdanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Eğer adam vicdanının sesini dinlemeseydi, o yaşlı köpek belki de orada can verecekti.
You feeling better?
Vicdan, bizi başkalarının acılarına duyarlı olmaya ve onlara yardım etmeye teşvik eder. Vicdanlı olmak, sadece insanlara değil, tüm canlılara ve doğaya karşı sorumluluk taşımak demektir. Unutmayalım ki, her birimizin içinde iyilik yapma potansiyeli var. Vicdanımızın sesini dinleyerek, dünyayı daha yaşanılabilir bir yer haline getirebiliriz. Vicdan, karanlıkta yolumuzu aydınlatan bir fenerdir. Onu takip etmekten asla vazgeçmeyelim.